Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, basınımızın güzide temsilcileri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Zeytinburnu Belediyesi Meclis Başkanlığı'na konu kentsel dönüşüm, depreme karşı riskli binaların iyileştirilmesi. Deprem kuşağında yer alan ülkemizde özellikle yapılaşmanın yüksek olduğu İstanbul ve birçok şehirde deprem tehlikesinin yıkıcı etkilerine karşı önlem alınmasının gerekli olduğu açıktır. İstanbul'u bekleyen olası deprem riskine karşı İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi Deprem Araştırma Enstitüsü işbirliğiyle yayınlanan son rapora göre 12.000 binanın 1999 Marmara depreminden önce yapıldığı, olası bir deprem sonucunda orta hasarlı ve üstü hasarlı olacağı üniversiteler ve ilgili kamu kuruluşları tarafından tahmin edilmektedir. Bu meclise geldiğimiz günden beri kentsel dönüşüm konusunda muhtelif önergelerimiz oldu. Bizler biliyoruz ki kentsel dönüşüm mali, teknik, finansal ve sosyolojik boyutları vardır. Bu konulardaki hazırlığımızın ve çalışmalarımızın da yeterli olmadığını biliyoruz. Yeni yapılan bazı binalarda gerçek anlamda kentsel dönüşüm uygulamasına geçildiğinde mecburen yıkılacaktır. Biraz önce belirttiğim gibi bu sürecin mali, teknik, finansal ve sosyolojik boyutları çözümlenmeli, gerekli çalışmalar süratle yapılmalıdır. Önemli olan öncelikle vatandaşın binalardan sağlıklı bir şekilde çıkmasıdır. Dünyadaki ve ülkemizdeki örneklerde de görüleceği gibi binaların güçlendirilmesi de önemlidir. En azından binlerce can kurtulmuş olur. Depremden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak, şehir tümden yenilenecektir. Bu nedenle depremin vereceği zararı asgariye indirmek gerekiyor. Ekonomik tablo binaların yıkılıp yeniden yapılmasının zor olduğunu göstermektedir. Bu duruma göre bir, ilçemizde bulunan riskli binalar ve raporlarla binaların ilgili 2021 yılındaki programınız nedir? 2. Binalarını yenilemek ya da güçlendirmek isteyen vatandaşlarımıza sağlanan kolaylıklar nelerdir? Mali destek veya kredi verilmesi konusunda hükümete yönelik girişim veya çalışmalarımız var mı? 3. Şu anda kentsel dönüşüm konusunda ilçemizde hangi uygulamalar yapılmaktadır? Burada vatandaşlarımızın faydalanacağı bağımsız bölüm sayısı nedir? 4. Belediyemizce dünyada bu konuda incelenen uygulama var mıdır? Varsa sonuçları mecliste paylaşılmış mıdır? 5. Merkez Efendi'deki Üsküp Mahallesi'ndeki çalışmanın geldiği aşama nedir? 6. Kentsel dönüşüm konusunda İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile yapılan ortak bir çalışmamız var mıdır? 7. Zeytinburnu'ndaki toplanma alanlarındaki son durum nedir? Önergemin başkanlık makamına havalesini saygılarımla arz ederim.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir.